Efendim, en büyük tövbe duasını paylaşalım sizinle. Sanıyorum kalemleriniz, kağıtlarınız mutlaka elinizdedir efendim. Allah'ım sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum. Gücüm yetti kadarıyla senin yolundayım. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Ne kadar hoş bir dua. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ederim. Günahımı da itiraf ederim. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir günah, hiç kimse günahları affedemez. Denir ki Buhari'nin rivayeti var bu dua ile ilgili. Bu dua ile ilgili Buhari rivayeti. Kim bunu inanarak geceleyin söyler de sabaha ulaşmadan vefat ederse cennet ehlindendir. Buhari davatta bunu rivayet ediyor. Kim bunları inanarak sabahleyin söyler de akşam olmadan ölürse o kişi cennet ehlindendir. Ne kadar güzel bir duadır. Kim inanarak geceleyin söylerse, akşam ölürse yani cennet ehlindendir. İnşallah. Bu güzel bir dua. Rabbim bu duanın bereketiyle, bereketinden bizi hiç ama hiç mahrum etmesin. Bu duayı efendim bir kez daha paylaşalım. Bir daha. Değer çünkü bir kez daha paylaşmaya. Allah'ım sen benim Rabbimsin Allah'ım. Sen benim Rabbimsin. Senden başka hiçbir ilah yoktur. Beni sen yarattın, ben senin kulunum. Gücüm yettiği kadarınca senin yolundayım. Yaptığım fenalıkların şerrinden sana sığınırım. Üzerimde olan nimetlerini itiraf ediyorum ya Rabbi. Günahlarımı da itiraf ediyorum. Beni bağışla. Çünkü senden başka hiçbir kimse günahları affedemez ki. Mevlam bu duamızı da inşallah kabul buyursun. Onun bereketini üzerimizden mahrum etmesin İnşallah. Efendim hemen kısaca birkaç soru daha hızlı bir şekilde. 80 bin kelime-i tevhid hatim sevabıyla aynı mıdır? Kelime-i tevhidin kendisi zaten bir nimettir yani. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhid biliyorsunuz. Kelime-i şehadet eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok, Muhammed onun Resulü. Kelime-i tevhid de la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah'tan başka ilah yok, Muhammed onun Resulüdür. Kelime-i tevhidin kendisi birçok şerre engeldir bir defa. 81 kez kelime-i tevhid yapılırsa inşallah kelime-i tevhid hatminin sevabını almış olursunuz. Kelime-i tevhid söylerken ölen bir insan zaten imanla ölmüştür inşallah.